Müslümanın Gönül Dünyası. Eser Osman Nuri Topbaş. Seslendiren Enes Ergür.
Hazreti Ali radıyallahu anh buyurur. Şu üç kişiyi istişare meclisinize sokmayın. Cimri, korkak ve muhteris. Çünkü cimri sizi sıkıntı ve darlığa düşmekle korkutup yapacağınız hayırlardan vazgeçirmek ister. Korkak büyük işlere karşı azminizi gevşetir. Muhteris ise zulme saparak size ihtirası güzel göstermeye çalışır. Hayırlı işlerin önünde nefs ve şeytan tarafından birçok bahane ve mazeret üretilir. Mesela tasadduk etmesi gereken kişi, dilenmek günah değil mi? Ben bu isteyene verince onu dilenmeye teşvik etmiş olmayacak mıyım? Der. Bu gibi sözler sureti haktan görünse de cimriliğe bahane olur. Bu sebeple rahmetli babamız Musa Efendi, insanların merhamet duygularını istismar etme ihtimali bulunan sailler hakkında dahi az da olsa vermek fakat nefsin cimriliğine mağlup düşmemek lazım buyururdu. Ne ibretlik bir manzaradır ki, mültecilere yardım etmemek, ellerindeki serveti onlarla paylaşmamak için cimrilik eden birçok Avrupa ülkesi, salgın hastalık esnasında çok daha fazla meblağları harcamak zorunda kaldı. Bu manzara karşısında Şeyh Sadi'nin şu ifadeleri ne kadar da manidardır. İyi günlerinde fakirlerin, gariplerin, muhtaçların gönlünü al. Onların gönlünü almak başa gelecek belaları defeder. Muhtaç senden halini arz ederek bir şey isteyecek olursa ver. Vermediğin takdirde bir zalim çıkar, senden zorla alıverir. Cömertlik, Hakka dost olma yolunun birinci ve zaruri şartıdır. Cimrilik ise manevi nimetlerden mahrumiyetin başlıca sebebidir. Hz. Mevlana bu hakikati şöyle anlatır.
Ey Rabbim! Göklere miraç için kullarının önüne koyduğun gizli merdivenden cimriler ve gafiller faydalanamaz. Ancak emin, salih ve cömert kişilere miraç merdivenini gösterirsin ki, ruhlar kervanı oradan çıkarak senin göklerine doğru yükselsinler. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurur: İnfak edilmeyen mal, nefsani arzuların ham maddesidir. Nefsani arzular da sıkıntıların anahtarıdır. Şeyh Sadi buyurur: İnsana önce akıl ve kalp lazımdır. Mal mülk sonra gelir. Zira gafilin mülk ve kuvveti Allah'a karşı savaş silahı olabilir. Kulun nefsaniyetine sermaye kıldığı her nimet, hakikatte nimet değil, ahiret hayatını azap faslına çevirecek bir manevi felakettir. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurur: Dünyaya dair arzularını azalt ki hür olarak yaşayasın. Günahları azalt ki ölüm sana hafif gelsin. Mevlânâ Hazretleri buyurur: Mala mülke fazla sarılma ki vakti gelince kolayca bırakabilesin. Hem kolayca verip gidesin, hem de sevap kazanasın. Sen seni sımsıkı tutana sarıl ki evvel de odur, ahir de odur. Onu bulmak istiyorsan gönül gemini batıracak ne kadar nefsani sıklet varsa içinden çıkarıp at ki sahil-i selamete vasıl olasın. İmam Şafii Hazretleri buyurur: Dünya sevgisiyle Allah sevgisini bir arada toplarım diyen yalan söyler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Benim ümmetim ihtiraslarının esiri olarak dünyaya çok değer vermeye başladığında İslam'ın heybet ve azameti onlardan alınır. İyiliği tavsiye edip kötülükten sakındırmayı terk ettiklerinde vahyin bereketinden, yani Kur'an-ı Kerim'i idrak etmekten mahrum kalırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ganimetlerin 1/5'i gelirdi. Dilese gayet zengin bir hayat sürebilirdi. Fakat o fakrı ve zahidane bir hayatı gönüllü olarak tercih eder, kifayet miktarıyla yetinir, geriye kalanı infak ederdi. Böylece aniyâ-i şakirîne, yani şükreden zenginlere örnek olurdu.
Evinde sudan başka hiçbir şeyin bulunmadığı zamanlarda da rıza ve şükür haliyle fukarâ-i sabirine, yani sabır ehli fakirlere fiili bir kıstas, yani canlı bir örnek olurdu. Asıl hayatın ahiret hayatı olduğu hakikatine ama kesilen gafil insan, misafir olarak bulunduğu dünya konağının geçici nimetlerine dört elle sarılmaya çalışır. Mal, mülk gibi fani imkanların kendisini koruyup kollayacağını, hatta bu dünyada ebedi kalacağını zanneder. Halbuki dünyanın en bariz hususiyeti vefasının olmayışıdır. Mevlânâ Hazretleri buyurur: Dünya mıknatıs gibidir. Bütün samanları kendine çeker. Onun çekişinden ancak özlü buğday kurtulur. İnsan ibret almaz mı ki her fani varlığın tazelik ve zindeliği zaman değirmeninde daimi bir surette öğütülmektedir? Ahiretten habersiz yaşanan bir hayat ile nefsani arzuları tahrik eden fani oyuncaklara dalıp gitmek, büyük ve sonsuz istikbal karşısında ne korkunç bir aldanıştır. Dünya, kemale erememiş ham nefisler için su gibi görünen aldatıcı bir seraptan ibarettir. Çocukların heves ettiği bir elma şekeri gibidir ki, dışı tatlı bir renk cümbüşü olsa da içi ekşi ve çürüktür. Dünyevi zevklerin yaldızlı cazibelerine gönlünü esir etmek, sahte makyajların aldatıcı yalanlarına kanmak, sefaleti saadet zannetmektir. Dünyanın farik vasfı vefasızlıktır. Verdiğini bir gün mutlaka geri alır. Kendisine bağlananları çok çabuk feda eder. Bir gün yükseltir, ertesi gün kuyunun dibine indirir. Gölge gibidir. Onu yakalamak istersen daima kaçar. Sen kaçarsan da peşini bırakmaz. Hazreti Mevlana der ki, dünya Allah'tan gafil olmaktır. Yoksa para, kumaş, aile ve evlat sahibi olmak değildir. Seni oyalayıp haktan gafil kılan ne varsa senin dünyan odur. Nazargâh-ı ilahi olan kalbi, dünya metalarının kasası yapmamak icap eder. Cenab-ı Hak insana zikir, fikir ve şükürle meşgul olup nazargâh-ı ilahi olsun diye kalp vermiştir. Kul kalbini Cenab-ı Hakk'a tahsis ederse, Resulullah Efendimiz'e ram ederse, iman, İslam ve ihsana mekan ederse, dünyevi meşgalelerin hiçbir mahsuru olmaz.
Fakat kalbini fani dünya muhabbetlerine kaptırıp Rabbinden gafil kalırsa, ibadetlerinde de feyiz ve ruhaniyet olmaz. Yanlış olan dünyadan nasibini aramak değil, ona gönlü kaptırmak, dini ve vicdani vazifeleri ihmal etmek, israf veya cimrilik edip dünyaya esir olmaktır. Unutmamalı ki paranın yeri kasadır, kesedir, gönül değildir. Dindarlık, zühd ve takva, dünyadan el etek çekmek değil, Süleyman aleyhisselam misalinde olduğu gibi dünya muhabbetini kalbe sokmamaktır. Rivayete göre bir karınca Süleyman aleyhisselamın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan müteşekkil ordusunu görünce diğer karıncalara, Hz. Süleyman'ın saltanatı çok büyük bir saltanattır. Çiğnenirsiniz, yuvalarınıza çekilin diye seslendi. Bu sözleri işiten Süleyman aleyhisselam, hayır, benim saltanatım geçicidir. Benim dünyevi hayatım da hudutludur. Bir kelime-i tevhidin getirdiği saadet ise sonsuzdur, dedi. Bütün dünya bir insana verilse ve o zevk-u sefa içinde 1000 yıl saltanat sürse, yine de bir gün ölecek. O nimetler de dünyada kalacaktır. Fani nimetler vesilesiyle Allah'a şükredip rızayı ilahiyi tahsil edebilmek ise esas hayat olan ahirette ebedi saadet sermayesi olacaktır. Dünya nimetleri doğru kullanıldığında ebedi saadet vasıtasıdır. Fakat vasıta olmaktan çıkıp gaye haline gelirse işte o zaman felakete dönüşür. Kendimize soralım. Biz bu dünyaya nefsani gayelerle iyi bir diploma sahibi olmak, yüksek bir makam mevki elde etmek, mal ve servet biriktirmek için mi gönderildik? Yoksa hayatın akışı içinde birer vasıta olması gereken bu basamakları gaye haline getirme gafletine mi sürüklendik? Şehzadi buyurur. Para ve mal, ömrün rahatlığı ve hayatın iyi geçmesi içindir. Yoksa yaşamaktan maksat mal ve para biriktirmek değildir. Salih ve arif bir müminin dünya metalarıyla münasebeti, bir geminin deniz ile münasebeti gibi olmalıdır. Deniz gemiye istinattır. Lakin geminin içine su girerse onu batırır. Bir lokma gibi yutar. Ama gemi suyu içine almazsa onun üzerinde selametle yol alır. Varmak istediği hedefe vasıl olur.
Demek ki deniz suyu hem nimet hem de afet olabilecek bir imtihandır. İdrak sahipleri onu nimet olarak kullanır, bu idrakten uzak olanlar ise onun girdaplarında boğulup giderler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kalbi şeriflerini titreten bir endişeyi dile getirerek biz ümmetini şöyle ikaz buyurmuşlardır. Allah'a yemin ederim ki sizler için fakirlikten korkmuyorum. Fakat ben sizden öncekilerin önüne serildiği gibi dünyanın sizin de önünüze serilmesinden, onların dünya için yarıştıkları gibi sizin de yarışa girmenizden, dünyanın onları helak ettiği gibi sizi de helak etmesinden korkuyorum. Bizler Cenab-ı Hakk'ın bize verdiğinden mesulüz. Rabbimizin çok para kazanın diye bir emri yoktur. Fakat helalinden kazanın, infak edin diye emirleri çoktur. Bu sebeple sürekli daha fazla dünyalık kazanma hırsına karşı hadis-i şeriflerde şöyle buyrulur. Az ama yeterli olan rızık, çok olup da azdıran maldan hayırlıdır. Şükredebileceğin az mal, şükredemeyeceğin çok maldan hayırlıdır. Mevlânâ Hazretleri buyurur. Nice balık vardır ki su içinde her şeyden eminken boğazının hırsı yüzünden oltaya tutulmuştur. Şehzadi buyurur. 10 adam bir sofrada huzurla yemek yerler. Buna mukabil muhteris insanların hali iki köpeğin bir leş üzerinde geçinemeyişine benzer. Açgözlü, haris birine bütün dünyayı versen doymaz. Lakin kanaatkar insan bir kuru ekmekle doyar. Ham nefis doymak bilmez. İmanın lezzetini tatmış bir mümin ise kifayet miktarı bir rızka hamd eder, hatta onu bile paylaşacak insan arar. Feridüddin Attar rahmetullahi aleyh buyurur. Kanaatten nasibi olmayanı dünya malı nasıl zengin etsin? Hadis-i şerifte buyrulur. Zenginliğin hayırlısı gönül zenginliğidir. Yani hakiki zenginlik mal çokluğuyla değil, gönül tokluğuyladır. Kanaat en büyük zenginliktir.
Ahmet bin Hanbel şöyle der: Mümine az bir mal kafidir. Muhteris kişiye ise çok mal bile kafi gelmez. Zira mümin malından infak ettiği için malının bereketini görür. Muhteris ise pintiliğinden ve israflarından dolayı buhranlar içinde yaşar, huzur bulamaz. Muhteris kimse bir testiye benzer. Karnı doysa da ağzı kapanmaz. Halbuki bir testiye deryaları boşaltsan, istiabından fazla ne alabilir? Unutmamak icap eder ki dünya hırsı rızkı arttırmadığı gibi gönül huzurunu azaltır, maneviyatı zedeler, malın bereketini yok eder. İnsan ne kadar hırslı olursa olsun eline ancak nasibi kadarı geçer. Gönül istikametimiz ahiret olursa dünya da peşimizden gelir. Fakat kalplerimiz dünyaya tamah ederse ne dünya bizim olur ne de ahiret. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, kimin arzusu ahiret olursa Allah onun kalbine zenginliğini koyar ve işlerini derli toplu kılar. Artık dünya boyun eğerek onun peşinden gelir. Kimin hedefi de dünya olursa Allah onun iki gözünün arasına fakirliği koyar, işlerini de darmadağınık eder. Netice olarak dünyadan da eline kendisine takdir edilmiş olandan fazlası geçmez. Şeyh Sadi buyurur: İki şey aklen muhaldir. Biri ezelden takdir edilmiş rızıktan fazlasını yemek, ötekisi de ecel gelmeden önce ölmek. Gafil insana dünyayı versen, acaba ayda bir parsel yok mu der. Nefsani ihtirasların sonu gelmez. Gönlün huzuru kanaat, rıza ve şükürdedir. İhtiras ruhun kanseridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurur: İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa bir vadi daha ister. Onun gözünü topraktan başka bir şey doyurmaz. Şimdiye kadar hiçbir kuş komşusundan daha çok sayıda yuva yapmaya uğraşmadı. Hiçbir tilki saklanacak tek bir deliği olduğu için üzülmedi. Hiçbir sincap bir yerine iki kış yetecek kadar ceviz toplayıp saklamadığı için endişeden ölmedi. Hiçbir köpek yaşlılık yılları için birikmiş kemiği olmadığı için uykusuz geceler geçirmedi. Mahlukat bile bu kadar tevekkül ve istina halindeyken, ey insan, senin bunca ihtirasın niye?
İmam Şafii Hazretleri buyurur. Ehli dünyanın yakınlığı sağlam adamı hasta eder. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurur. Dünyevi arzu ve ümitler basiretli kimseleri dahi ama eder. Selef ulemasından Ebu Hazim der ki, Allah'a yaklaştırmayan her nimet musibettir. Zira gaflete duçar eder. Kendimizi sık sık hesaba çekmeliyiz. Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği imkanlarımızla ne kadar onun rızasını tahsil gayreti içindeyiz? Allah'ın bize lütfettiği nimetlerin şükrünü ne kadar ifa edebiliyoruz? Elimizdeki imkanları Hakk'a yakınlığımızı arttırmaya vesile kılabiliyor muyuz? Yoksa bu nimetleri Cenab-ı Hak'la aramızda bir perde mi yapıyoruz? Mevlânâ Hazretleri buyurur. Allah'ın imtihan tuzağı dünya malıdır. Dünya malı bizi sarhoş eder, aldatır. Dünyaya gönül verenlerin can gözü bu yüzden kördür. Çünkü onlar balçıktaki acı ve tuzlu suyu içerler. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri buyurur. Maddiyata meyledenler için hayat deniz suyu içmeye benzer. İçtikçe susarlar, susadıkça içerler. Şehzadi buyurur. İnsan dünyaya meyledince bala düşmüş sinek gibi olur. Ahireti unutup dünyaya gönül verenlerin hali, okyanus ortasında dümeni kırılan bir gemi gibidir ki hangi girdapta helak olacağı meçhuldür. İmam Şafii Hazretleri buyurur. Serabın kendisini göreni kandırdığı ve kendisine bel bağlayanların umudunu boşa çıkardığı gibi, nefsani emel ve ihtiraslar, dünyevi arzu ve hevesler de nicelerini perişan etmiştir. Ziya Paşa ne güzel söyler. Dehrin ne safa var acaba sim üzerinde? İnsan bırakır hepsini hini seferinde. Şu fani cihanın gümüş, altın ve sair metalarında esasen hiçbir safa yoktur. Çünkü insan ebedi aleme yolculuğu esnasında, yani son nefesinde bunların hepsini geride bırakır, tek başına sefere çıkar. Velhasıl bu fani cihanda en büyük sanat, canı ve malı hak yolunda kullanmayı bilmektir.
Müslümanın Gönül Dünyası. Eser Osman Nuri Topbaş. Seslendiren Enes Ergür.